Kısım bir. Yeni bir gün. Hikayemize bir polis arabasının arka koltuğunda başlıyoruz. Adımız Lee ve bir suç işlemişiz. Bizi nezarethaneye götürüyorlar. Sakinliğimizi koruyarak polis ile biraz muhabbet ediyoruz.
Guys in your position already said it enough.
Yolculuğumuz sırasında sürekli şehre doğru hızla ilerleyen polis arabaları ve helikopterler görüyoruz. Bir şeylerin ters gittiğinin farkındayız. Polis memurunu lafa tuttuğumuzdan dolayı adamın dikkati dağılıyor ve önünde yürüyen yayayı fark etmiyor.
People are liable to live their life as Well, I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Büyük bir kaza geçiriyoruz.
This other time.
Bayılıp gece yarısı uyanıyoruz.
Oh, shit.
Arabanın içinden zar zor çıkıp polisin durumuna bakıyoruz. Baygın olduğunu görünce ondan kelepçelerimizin anahtarlarını alıp kelepçelerimizi açıyoruz. Tam bu sırada polis anlamsız sesler çıkarmaya başlıyor. Dediklerini anlamaya çalışırken bir anda bize saldırıyor.
Ah, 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 holy shit! What in the hell?
Çözümü enkazdan bulduğumuz pompalıyla polisi öldürmekte buluyoruz. Pompalının çıkardığı sesle başka aylakları da kendimize çekmiş oluyoruz. Hala neler olduğundan habersiz bir halde koşarak kendimizi evin bahçesine atıp aylaklardan kurtuluyoruz.
Evde biri var mı? Diye soruyoruz. Cevap alamayınca içeri giriyoruz. Evde bulduğumuz bir telsizi açıp konuşmaya başlıyoruz. Telsizin karşı tarafından küçük bir kızın sesi geliyor. Clementine. Burasının kendi evi olduğunu ve şu anda evin bahçesindeki ağaç evde saklandığını söylüyor. Telsizle konuşmaya devam ederken bize bir aylak saldırıyor. Aylak, ailesi şehir dışındayken Clementine için tutulan bakıcının ta kendisi. Onu öldürüyoruz. Sonrasında Clem ile yüz yüze tanışıyoruz. Onu tek başına hayatta kalamayacağına karar verip yanımıza alıyoruz. Yolun karşısında iki yabancıyla karşılaşıyoruz. Onlara konuşmak için yaklaştığımızda üzerimizdeki kandan ve aksayan ayağımızdan dolayı bizi aylak sanıyorlar. Durumu açıkladıktan sonra onlarla bir anlaşma yapıyoruz. Yolu açıp arabayı çalıştırmalarına yardım edersek bizi güvenli bir yer olan çiftliklerine götüreceklerini söylüyorlar. Onlara yardım ettikten sonra birlikte çiftliğe gidiyoruz.